Merhabalar, bugün sizlere T L cinsinden gram altın fiyatını analiz etmeye çalışacağız. Ayrıca enflasyon hesabına göre bizim alım ya da satım seviyelerimiz neler olabilir, onları değerlendirmeye çalışacağız. Anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir. Kanala destek olabilmek adına videoyu beğenip yorum yapıp paylaşabilirseniz çok mutlu olurum. Ayrıca abone olmuş olan yüz otuz kişiye de tekrar şükranlarımı sunarım. Şimdi gram altının T L cinsinden fiyatına bakacak olursak, her ne kadar T L olarak değerlendirme doğru değil diyenler olsa da bantta paralel gidebileceği, hafif yönü yukarı olduğundan bahsetmiştik. Şurada kırdığı üst seviyeyi biraz daha yukarı kırmaya çalışmış ve buradan yavaş yavaş yukarı eğilimle gidiyor. Daha öncesinde de paralel gidebileceğinden bahsetmiştik. Burada yavaş yavaş kendine yön arıyor. Neye göre yön arıyor? Bu ons dolar bacağı ve dolar T L bacağı olarak bizim için önem kazanıyor. elli elli mantığına göre de şurada göreceğimiz yirmi günlük ortalamaya değmiş ve benim şurada yukarı doğru çizdiğim kanallarda yatırım tavsiyesi olmadan bu kanal kesişmiş noktada duruyor. Eğer dünya piyasalarında ya da dolar T L'de geri çekilme olabileceğini düşünüyorsanız, böyle bir fikriniz varsa burada mantıklı olan neydi? Bizim bu altlardan almamız daha mantıklı görünüyordu. Ancak bizim Bollinger Band'e bakarsak altlarda ne kadar süre kalabilmiş? Göreceğiniz üzere en son iki bin yirmi dördün sonunda bir kere bandın alt tarafına değmiş. Şurada yine iki bin yirmi dördün Kasım ayında. Onun dışında bandın altında çok da durduğu yok. Burada da Mayıs'ta durmuş. Onun haricinde hep yukarı doğru gitmiş. Yani bizim bu Bollinger Band'in ve yirmi günlük ortalamanın üst taraflarında hareket etmeyi seviyor. Bu tabii ki yatırım tavsiyesi olmadan. Yani bu noktada alacağımız elli elli mantığına göre biz yatırım yaparsak aşağı doğru giderse biraz daha toplarız. Yukarı doğru gittiğinde de zaten kar almış oluyoruz. Burada da görünen yine dolar, T L ve e, altın gram bacağında gördüğümüz, zaten öncesinde de paylaşmıştım. Bandın içerisinde yavaş yavaş yukarı doğru hareket ediyor. Buradaki seviye tamamen yatırım tavsiyesi değil. Benim çizdiğim bir seviye. Bura artık bize destek direnç mi olacak? Yakın zamanda görürüz. Yani şurada bunun çalışacağı varsayılırsa bunun bir iki hafta içerisinde burayı da test etmemiz beklenir. Tabii ki normal şartlar altında, altın olarak. Ancak bunu bize zaman gösterir. Şurada gördüğümüz gibi altta ilerlemiş, sonra yukarıya doğru çıkmış. Yatay çizdiğim bantta bir zorlamış, sonra tekrar dönmüş. Bu sefer de yukarı doğru, yani şu paralel olan da yukarı doğru gitmeye çalışmış. Sonra tekrar yatay çizdiğimize gelmiş, yukarı doğru gitmiş gibi buna zaman gösterecek. Şimdi yatırım yaparken, yani bizim altını enflasyondan korunma amacı olarak kullanıyorsak ya da yatırım amaçlı kullanıyorsak nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Biraz da ondan bahsedeyim. Şimdi enflasyon Oranları açıklanıyor ancak herkesin enflasyonu bir olmayabiliyor. Mesela arabası olanın enflasyonuyla sadece evi olanın enflasyonu ya da kirada oturan enflasyonu farklı olabilir. Çocuk sahibi olan enflasyonu farklı, çocuğunu okula gönderenin enflasyonu da farklı olabilir. Bizim yapmamız gereken normal şartlar altında maaşımıza zam geldiği aylarda ya da gelirimizin ticaret yapıyorsak neye göre güncelliyoruz ya da yıllık döngüde nasıl hesaplıyorsak onun geldiği ayları referans alarak altının nereye gidebileceğini tahmin edersek, altın bu fiyatı korursa enflasyondan korunmuş varsayarız. Daha fazla artarsa kar etmiş sayarız. Şimdi iki bin yirmi dört yılına dönelim. iki bin yirmi dört Haziran'a dönelim. iki bin yirmi dört Haziran'a döndüğümüzde göreceğimiz üzere bayağı geriye doğru gitmiş. E, grafiği haftalığa çevireyim, daha rahat olur. E, göstergeleri de kapatalım. Şimdi günümüzde dört bin dört yüz seviyesinde bir yıl öncesine gidecek olursak, yani diyelim ki şurada en düşüğü alan iki bin dört yüz seviyesinde şurada olduğunu varsayalım. Günümüze kadar yüzde seksen dörtlük bir artış olmuş. Şimdi açıklanan enflasyon oranları herkesi kapsayabilmesi adına sepet olarak yapıldığı için dediğim gibi mesela arabasını bakıma götürenin farklı bir enflasyonu var. Mesela son günlerde akaryakıta zam geldi. Onların farklı bir enflasyonu var. Ya da elektrikli araç kullananların farklı enflasyonu var. Aynı şekilde büyük kentlerde oturanların kira artışları farklı. Küçük kentlerde oturanların farklı. Onların ulaştıkları ürünlerin fiyatı farklı. Diğerlerinin farklı gibi. Biz burada altın fiyatına bakacak olursak yani bir yıl içerisinde yüzde seksen beşlik bir artış elde etmiş. Yani bu eğer sizin enflasyonunuza göre daha fazlaysa, sizin enflasyonunuz yaklaşık yüzde elli ise diyelim ki bunun üzerine yüzde otuz beş koymuş oluyor altın. Tabii ki bunu nasıl hesaplayabiliriz? Yani maaşımızla da hesaplayabilirsiniz. Yani burada aldığınız maaş, bir yıl önce aldığınız maaş yüzde seksen beşten fazla ise burada kar etmiş varsayabiliriz. Ancak diyelim ki enflasyonumuz bizim aldığımız ürün yüzde seksen beş yerine yüzde iki yüz arttı. Diyelim ki çok değerli bir muhitte oturuyoruz ve orası evimizi değiştirmek istedik kirada ya da satın almak istedik. Oranın değeri fazla artıyor. Bu yüzde seksen beşten fazla arttıysa, yani yüzde yüz, yüzde iki yüz arttıysa bu sefer altın bazında enflasyona yenilmiş oluyoruz. Yani altın her ne kadar enflasyondan korunma olarak kullanılsa da kişilerin yaşadıkları şartlar, bulunduğu bölgeler ve tercihleri açısından farklı olabilir. Burada ne yapılabilir? Yani altında yüzde seksen beşi beklemek yerine başka ürünleri değerlendirebilirsiniz. Burada çeşitli ürünler var. Değerli metale yönelebilirsiniz, repoya yönelebilirsiniz gibi gibi. Yani enflasyon açısından da altını böyle değerlendirirsek nereye gidebileceğini, ne seviyeler olacağını bulabiliriz. Yani uzun dönem yatırım için diyelim ki dört bin üç yüz seviyesinde biz bir yıl sonra yüzde on artacağını, enflasyon bizim için yüzde on artar dersek mesela dört bin sekiz yüz elli seviyesine çıkması demek bizim için artık kar bırakmış gibi oluyor. Yani yüzde on artan ürün var mıdır? Araştırıp bakarsanız internette mesela yeni çıkan ürünler, son zamanlarda ucuzlayan ürünler var. Mesela Yemek pişirme aletlerinden bir iki tanesi öyle. Eski fiyatıyla şu anki yeni fiyatı daha düşük. Mesela onda eksi enflasyon var. Böyle şeylerle karşılaştırıyorsanız, yani sizin kazandığınızı, maaşınız ya da ticaret yaparak kazandığınızı bunları harcıyorsanız, bunlarla karşılaştırıyorsanız burada daha düşük bir seviye hedeflememiz mantıklı. Ancak daha yüksek, değeri daha fazla artan şeyleri hedefliyorsanız tabi burada altın yetişemeyebileceği durumlar oluyor. Mesela akaryakıttan karşılaştıracak olursak elli lira diyelim şimdi düz hesap. Geçen sene kırk liraydı. Ne kadar artmış oluyor? yüzde yirmi beş. Yani geçen seneye göre akaryakıt birimi cinsinden altın bizim fazladan yüzde altmış beş kazandırmış gibi bakabiliriz. Dünkü videoda da petrolü anlatmıştım. Orada da mesela elli beş dolardı. Şimdi yetmiş dolara çıktı diyelim. Bizim enflasyonumuz elliden yetmişe çıktığı için daha altın cinsinden daha az olabiliyor. Eğer böyle farklı bakış açılarıyla yatırım yapıp ürünlerde seviyelerinizi belirlerseniz dediğim gibi daha az üzülüp daha az mutlu olarak daha güvenli alanda yatırım yapıp paramızı daha az kaybedebiliriz ve birikimlerimizi değerlendirebiliriz. Yani örneğin alacağımız bir ev muhit olarak çok değerleniyorsa tabii ki altın buna yetişemeyebilir. Ya da arazi sıkıntısı olmayan daha çok evlerin yapıldığı yerde bakıyorsanız mesela orada da altın çok daha fazla kazandırmış olabilir. O yüzden yatırım yaparken bunları göz önünde bulundurmakta fayda var. Bu altın fiyatı, altının karı ya da piyasalardaki kar herkese uymayabiliyor. Altın T L gram altın olarak anlatacaklarım bu kadar. Ee, bir de son bir kısa olarak gümüş rasyosuna bakalım. Gümüş rasyosunda da baktığımızda günlük açık. Ee, şu seviye yine rastgele bir seviye işaretlemiştim. Bu seviyeden tepki gelebilir demiştim. Bu da iki yüz günlük ortalamanın yukarısında kalmaya çalışıyor. Buradan da aşağılardan bayağı yukarı doğru satış gelip yani buradan bir sıçrayıp tekrar sıçramaya çalışmış. Burada neler olacağı buradan yukarı doğru gitmiş. Buna bakarız. Yani yukarı doğru gitmesi demek gümüşün fiyatının düşmesi demek ya da altının fiyatının daha artması demek. Altın fiyatında paralel gider demiştik. Burada gümüş fiyatını etki edebilir. Gümüş fiyatı çok düşerse buradan yukarı gidebilir ya da gümüş fiyatı değerlenirse buradan şu noktalara kadar, bandın aşağısına kadar gidebilir. Bunu yarınki videoda değerlendirelim. E, haftanın son videosunda gümüş neler yapmış, neler yapabilir, bunu da değerlendirelim. Bakalım yön belli mi, nereye gidebilir? Burada çizdiğimiz, iki gün önce çizdiğimiz e, gerçekleşmiş. Ne kadar kar bırakmış ona bakalım. yüzde bir iki gibi bir şey artmış. Çok da bir önemli bir şey yok. Şuradan yukarıdan bıraksa ne kadar bırakır ona bakalım. yüzde dört gibi. Bunun da çok e, işlem açmaya değer mi değmez mi buna siz karar verebilirsiniz. yüzde üçler dörtler çok bir önem arz etmiyor gibi. Daha yüzde on gibi karlar, artı eksi yüzde on gibi şeyler olsa biraz daha mantıklı oluyor komisyonlar yüzünden. O yüzden buna siz karar verirsiniz. Yani bu bizim için nerede önem kazanıyor?
Uzun dönem tutacaksak, yani ben parayı attım kenara bir daha bakmayacağım diye bakıyorsak pek mantıklı olabilir ama kısa vadede işlem yapanlar için bunları daha dikkatli takip etmek gerekiyor. dört saatli de açayım. Mesela dört saatlikte daha fazla belli olur. Burada bandın içerisinde gitmiş gelmiş. Yani şuradaki seviyeyi yakalayabilecek olan yüzde beşi e, sürekli dönüşümle bunu anca özel e, belki kripto para birimleri cinsinden çevirebiliriz. Onun dışında bu kadar birebir çevrimlerde neredeyse sıfır oranla bu karı elde etmek biraz zor oluyor. O da eğer kanalımız büyürse, uygun platform bulabilirsek, güvenilir uygun platform. Tabi paramızın tamamıyla olmamak şartıyla bu yüzde beşlik dönüşümleri kovalayabileceğimiz bir şey olursa onu da paylaşırım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı bol kazançlar dilerim.